لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله.
Kıyametin bu on büyük alameti başka hadislerce ya da İslam bilginlerince şu şekilde açıklanır. Deccal'in ortaya çıkışı. Deccal, kıyamette zuhur edecek yalancı bir kişidir. İslam dinini ve Müslümanları ifsat edip kötülüğe ve bozgunculuğa sevk etmek isteyecektir. Deccal'in sağ gözünün kör olduğu, iki gözünün arasında kafir yazdığı, çocuğunun olmadığı, Medine'ye ve Mekke'ye giremeyeceği, ortaya çıktıktan sonra yeryüzünde kırk gün kalacağı, bu süre içerisinde istihraç türünden bazı olağanüstü olaylar göstereceği, daha sonra da yine kıyametin büyük alametlerinden olan Hazreti İsa'nın yeryüzüne inmesiyle onun tarafından öldürüleceği sahih hadislerde belirtilmiştir. Duman anlamına gelen duhan da kıyametin büyük alametlerinden biridir. Kıyametin vukuundan önce dünyayı bir duman bulutu kaplayarak kırk gün ve kırk gece kalacak, müminler nezleye tutulmuş gibi, kafirler ise sarhoş gibi olacaklardır. Dabbenin çıkışı. Kıyametten önce çıkacağı bildirilen bir yaratıktır. Kelime anlamı yer hayvanı demektir. Kur'an-ı Kerim'de kendilerine söylenmiş olan başlarına geldiği zaman yerden bir çeşit hayvan dabbe çıkarırız ki o onlara insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyler buyurulmaktadır. Peygamber dabbe hakkında çıkacak olan kıyamet alametlerinden ilki güneşin batı tarafından doğması ile bir kuşluk vakti insanlara karşı bir dabbenin zuhurudur. Bu iki alametten biri arkadaşından evvel olur. Akabinde diğeri de onun izi üzerinde yakın olarak meydana gelir. Güneşin batıdan doğması. Güneş batıdan doğacak, insanlar topluca iman edecek ancak daha önce iman etmemiş olanların imanları kendilerine bir yarar sağlamayacaktır. Hazreti İsa'nın ehli sünnet itikadına göre kıyametin vukuundan önce Hazreti İsa yeryüzüne inecek, Hristiyanları İslam'a davet edecek, Deccal'i öldürecek, Hazreti Peygamber'in şeriatı ile hükmedecektir. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. Kıyametin vukuundan önce çıkarak yeryüzünde bozgunculuk yapacak olan asılları ve soyları belirsiz iki insan topluluğudur. Zulkarneyn'in önlerine yaptığı seddin yıkılarak açılması ile yeryüzüne dağılacaklar insanlara saldıracak, kentleri yakıp yıkarak harabe haline getireceklerdir. Bazı rivayetlerde bu seddin Çin seddi olduğu zikredilir. Doğuda, batıda, Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç bölgede yer çöküntülerinin meydana gelmesi de kıyametin büyük alametlerindendir.
Yemen'den çıkacak olan büyük bir ateşin insanları önüne katarak sürmesi de büyük alamettir. Ebu Davud ve Tirmizi'nin sünenlerinde yer alan bazı hadislere göre Mehdi'nin çıkması da kıyametin büyük alametlerindendir. Hazreti Peygamber, kıyametin kötü insanlar ve kafirler üzerine kopacağını bildirmiştir. Bu hadislere göre kıyamet kopmadan önce müminlerin ruhları alınacak ve onların ahirete göçmeleri sağlanacaktır.